Arkadaşlar hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Ben TecaTuc. Bugün sizlere Metin 2'de FPS ayarları ve iki faktörlü doğrulama ile alakalı bazı yeni güncel bilgiler vereceğim. Bilgiler kısa olacak, çok uzun bilgiler tutmayacağım. İlk vereceğim bilgi FPS arttırma ile ilgili olacak. Yani FPS arttırma derken Nvidia kartı için geçerli bu arada, onu da söyleyeyim. AMD ekran kartı için geçerli değil bu söyleyeceklerim. Bunu belirteyim baştan. AMD ekran kartında aynı Nvidia'ya benzer, benim yaptığım işlemlere benzer işlem yapabiliyorsanız yapın. Zaten kısa bir işlem göstereceğim. Öyle aman aman uzun bir işlem değil, onu söyleyeyim. İki faktörlü doğrulamada da şöyle programı göstereceğim. Nasıl giriş yapacağınızı göstereceğim. Bu kadar, başka bir şey göstermeyeceğim. Umarım yardımcı olabilirim. Dediğim gibi çoğu kişi iki faktörlü kimlik doğrulamada da sıkıntı yaşıyormuş. Duyduğuma göre, yani bilmiyorum. Ne kadar sıkıntı oluyor artık bakacağız. Hani takıldığınız yerlerde yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Dediğim gibi şu eksik olmuş, bu eksik olmuş diyebilirsiniz. Şöyle yapsaydım, böyle yapsaydım falan diyebilirsiniz yani. Eksiklerimi belirtin zaten. Ben de ona göre kendime çeki düzen vereyim. Videodan da dediğim gibi bir olumlu sonuç alırsanız beğenmeyi, yorum atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Haydi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şu an masaüstümüze geldik. İlk adım FPS. FPS ayarları yapacağız Metin 2'ye. Şimdi arkadaşlar yani şu durumu şöyle anlatayım. Başta videonun başında da konuştuğum gibi sadece Nvidia ayarları için geçerli. AMD'de bu ayarlara göre yapabiliyorsanız yapın. Onun dışında ben Nvidia ekran kartı kullanıyorum. Nvidia'ya göre göstereceğim. Siz de Nvidia ekran kartınız varsa ona göre bu ayarı yapıp güzel bir şekilde kullanabilirsiniz. Ben biraz fark hissettim açıkçası. Aman aman olmasa da yine tabi. En azından şöyle diyeyim. Görev yöneticisinden baktığım zaman kullanımlarda biraz azalma gördüm açıkçası. Şimdi sizlere de göstereyim ne yapacağınızı. Şimdi abi ilkten böyle daha fazla seçenek göster deyip Nvidia denetim masasına geliyorsunuz. Evet abi, geldik buraya. Buraya geldikten sonra 3D ayarların yönetilmesi. Buna tıklıyorsunuz. Buna tıkladıktan sonra program ayarlarına tıklayın arkadaşlar. Burada ekle butonu var, görüyorsunuz. Burada ekle butonuna bastığımız zaman arkadaşlar göz at diyeceğiz. Metin 2 Client Exe'yi seçiyorsunuz arkadaşlar. Bunu seçtikten sonra aç diyorsunuz. Burada aynı bu şekilde yazması gerekiyor. Bundan farklı bir şey seçmeyin buraya. Ayarlara herhangi bir şey yapmayın. Gerek yok. Ben gerek olmadığına kanaat kıldım kendimce denemelerime göre. Buralar böyle olduğu ayarlarla kalsın. Hani bunu buraya ekliyorsunuz ve oyuna giriş yapıyoruz. Hatta şöyle diyeyim size. Oyunu ekran kartına bağladığımızı buradan algılayabiliyorsunuz. Hemen onu da göstereyim. Şurada hemen Şöyle bir Nvidia GeForce RTX 3070 program, yani Nvidia ile çalışan programları gösteriyor burada. Bu çenteye tıklarsanız buna tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra bakın benim burada yan silentlerim açık şu an. Şimdi tekrardan zaten dediğim gibi gireceğiz. Ben bunu daha önceden de eklemiştim bu arada, onu da söyleyeyim. Bunu kapattım. Bunu da kapattım. Silentime gireyim arkadaşlar. Ben size hemen göstereceğim olayı. Bu arada arkadaşlar config ayarlarımı da göstereyim size. Config ayarlarımı da göstereyim. Arkadaşlar 1280'e 720p oynuyorum. Bunu daha yeni yaptım. Bu çözünürlükte gerçekten oyunun akıcı olduğunu hissettim. Hani gerçekten ben bu çözünürlükte oynanacak bir oyunum diyor kendisi oyun. Sanki bana öyle geldi, bilmiyorum. Daha akıcı geldi bana bu çözünürlük. Bunu da size tavsiye ederim. Frekansım 100 zaten. En maksimum neyse onu seçtim. Gamayı 5 yaptım. Pencere modunda oynuyorum. Dış himayesi seçili arkadaşlar dediğim gibi. Daha sonra buradan hedefin gölgesi hepsi. Gölge kalitesi düşük. Düşükte renk olarak daha açık olduğu için bunu kullanıyorum şu an. Efektler benimkiler ve diğerleri. Özel, direkt çevre, eşya, efekt, isim, bilmem ne filan. Bunlar böyle arkadaşlar, dediğim gibi burada çok ıvır zıvır bir şey yok. Asıl mevzu demin yaptığımız mevzuydu. Bunu da araya katmış olayım dedim. Ayarları merak ediyorsanız diye. Buna okey dedik. Buradan girişimizi yapıyoruz oyuna. Bunu da aşağıya alalım. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar, bakın. Benim şu an sürgün çarlarım da yanda açık. Onun dışında şurada da ana silent, büyük silentimiz burada. Görüyorsunuz yani burada şu an Nvidia'ya bağlı bir şekilde çalışıyor arkadaşlar dediğim gibi. Bu eklemeyi yaparsanız siz de oyunda akıcı bir şekilde oynayabilirsiniz. Zaten yorumlarda da belirtin bunları yaptıktan sonra. Ben de merak ediyorum acaba nasıl bir etki oldu sizde de, bana da söyleyin, bana da bildirin yorumlarda. Ben de ona göre gerçekten olmuş diyeyim yani. Çünkü ben gerçekten şöyle diyeyim, hissettiğim bunu yapmadan önce hissettiğimle bundan önceki şey, bundan sonraki çok farklı gerçekten. His olarak gerçekten çok farklı yani. Şöyle size de göstereyim bir. Şöyle gayet iyi yani, bayağı güzel, akıcı oyun. Herhangi bir sıkıntı yok, donma yok, lag problemi yok dediğim gibi. Pazar alanına girelim be sizle birlikte. Bir de pazar alanına gidelim. Hatta şöyle CTRL R yaptım. Şöyle bakalım. Yani arkadaşlar şöyle diyeyim size. Bakın şurada da görüyorsunuz FPS değerlerini zaten. Şöyle bir durum var. Bunu yaptıktan sonra en azından pazarda daha dolaşılır bir şekilde gezebiliyorsunuz. Onu da söyleyeyim burada. Ben bunu yapmadan önce pazarda dolaşamıyordum bile. Yani gerisini siz düşünün yani artık. Bu zaten bizlik bir durum değil. Bizim sistemimizle alakalı bir durum değil. Bu direkt oyunun kendisiyle alakalı bir durum. Dediğim gibi. Siz buraya eklemenizi yapın. En azından yani pazar yerinde de bir nebze olsa rahatlatır diye düşünüyorum ben açıkçası. Çünkü ekran kartını entegre ettik en azından. Şöyle bir görev yöneticisine de bakalım. Benim OBS'im de çalışıyor şu anda. Arkada da bir sürü çar açık arkadaşlar. Ona rağmen şu an CPU'mun %55'i kullanılıyor. Belleğimin %43'ü kullanılıyor ve Ekran kartımıza bakalım. Ekran kartımın da %45'i kullanılıyor. Bu da ne demek oluyor? Gerçekten şu an bu işlem yani en azından dengeleme durumu yaptı gibi oluyor arkadaşlar. Benim kanaatimce, bilmiyorum. Gerçekten bilgisayarım bir rahatladı açıkçası bunu yaptığımda. Size de tavsiye ederim. Gerçekten güzel. Anlatacaklarım bu kadar. Başka ıvır zıvır bir şey yok arkadaşlar. Dediğim gibi yine oyun içinden de şöyle göstereyim size. Market isimlerini göster, gizle. Bunları kapatın arkadaşlar zaten. Bunlar da ekstra kasmasına sebebiyet verir. Onu da size söyleyeyim buradan. Onun dışında ne gösterebilirim başka? Efektlerde de özel dükkanı 5 yapın arkadaşlar. Çünkü biliyorsunuz pazar alanı kasıyor zaten. Bu belli bir şey yani. O yüzden bu dediklerimi inşallah tavsiye olarak alırsınız. Ben tavsiye ediyorum. Ben gayet memnunum şu an. Eskisinden daha iyi oldu en azından biraz da. Zaten burada da görüyorsunuz Nvidia GeForce RTX 3070'te çalışan uygulamalar diyor burada. Yani burada da böyle arkadaşlar, dediğim gibi ekran kartına entegre etmiş oluyoruz böylece. Haberiniz olsun. Şimdi buradan da iki faktörlü kimlik doğrulama olayına geçiyoruz. Çok kafanıza soru takılmış. Bunu da hemen size gösteriyorum. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi geldik zırnının zurt dediği yere. İki faktörlü kimlik doğrulama olayı. Bunda çok takılan arkadaşlarımız olmuş. Gerçekten yani yayınlarda, genellikle yayınlarda iki faktörlü kimlik doğrulama ile alakalı bir şey duymasam akşamım sabahım olmuyor. Öyle diyeyim yani size. Gerçekten. Şimdi arkadaşlar eski uygulamayı biliyorsunuz zaten. Game bilmem ne diye geçiyordu. Tam ismini hatırlamasam da şu an ben de sildim uygulamayı çünkü. Şu an aklımda değil. Gameforge'un bir uygulaması biliyorsunuz zaten. Kendi uygulamasıydı herhalde. Neyse, o uygulama kalktı arkadaşlar Play Store'dan. Eğer telefonunuzdan bir daha silerseniz, yani bir kere silerseniz bir daha yükleyemiyorsunuz. Yani mesela o yüzden de çarınıza giriş yapamıyordunuz hatırlıyorsanız. Yani bunun için ya ticket atmanız gerekiyor ya da bir şekilde yetkililerle iletişime geçmeniz gerekiyor. Dediğim gibi. Burada şimdi benim anlatmak istediğim şu. Eğer programı kaldırmadıysanız ve hala da hesabınız açık bir şekilde ise şurada arkadaşlar iki faktörlü kimlik doğrulama olayını kaldır diyorsunuz. Kaldırdıktan sonra zaten direkt ne yapmış oluyor? Otomatikman size normal iki faktörlü kimlik doğrulamanız kalkmış oluyor. Yani herhangi bir koruması olmuyor artık. Kaldır deyince kalkıyor zaten direkt. O yüzden başka herhangi bir işlem yapmanıza gerek yok. Çarınız açıksa tabii ki de bunu yapabiliyorsunuz. Eğer açık değilse giriş yapamazsınız arkadaşlar. Çünkü uygulamayı da silmişsiniz. Uygulamayı da sildiğiniz için de ne olmuş oluyor? Otomatikman çarınıza giriş yapamıyorsunuz. Böyle birkaç arkadaşımız sorunlarla karşılaşmış. Ben de bunun üzerine video yapmak istedim. Dediğim gibi yeni uygulamamızda arkadaşlar şöyle ismini de hemen söyleyeyim size. Hemen açalım, söyleyelim şuradan.
Tikator diye bir uygulama arkadaşlar. İsmini yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Şuralara bir yerlere, ortaya bir yerlere koyacağım. Oradan indirip bakarsınız. Altıda linkini koyacağım. İndirmeniz için Play Store'dan. Herhalde Google'nin bir uygulaması arkadaşlar bu. Gameforge yani Google'nin bir uygulamasıyla anlaşma yapmış galiba muhtemelen. O yüzden böyle bir değişiklik oldu herhalde diye düşünüyorum ben açıkçası. Neyse konumuza gelelim. Onu da arkadaşlar aynı şekilde yüklüyorsunuz. Bunları göstermeyeceğim. Bunları yani 2023 yılındayız arkadaşlar. Herkes yapabilir. Gösterdiğim uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra arkadaşlar QR kodu okutma var. Bunu kaldırdıktan sonra QR kodu okut diye bir bölüm var burada arkadaşlar. İki faktörlü kimlik doğrulamanın orada. Bunu göstermek isterdim ama yapamam ben de tekrardan arkadaşlar. O yüzden dediğim gibi siz oradan QR kodunu okutursunuz. Uygulamayı açıyorsunuz. Giriş yapıyorsunuz mailinizle. Mailinize giriş yaptıktan sonra QR kodu okut diyorsunuz. Kamera açılıyor. QR kodu okuyucu, tarayıcı gibi bir şey çıkıyor burada iki faktörlü doğrulama kısmında. Oraya tıkladıktan sonra arkadaşlar gösteriyorsunuz QR kodunuzu telefonla kamerayı böyle. O direkt onaylıyor. Zaten otomatikman giriş yapmış oluyorsunuz programa. Size otomatik key'ler atamış oluyor. Yani key'leri atayınca da zaten iki faktörlü doğrulamayı yapmış oluyorsunuz dediğim gibi. Yani bunu göstermek isterdim ama şu an kaldıramam. Zaten buralara sansür de koyacağım. Koymam da gerekiyor. Çarımın güvenliği açısından dediğim gibi. Öyle bu da çok basit bir olay. Sadece uygulamayı söylemek için aslında ben bu videoyu yaptım şu an. Dediğim gibi bu kadar basit yani. Başka bir şey yapmanıza gerek yok herhangi bir. Yorumlarda yine takıldığınız bir yer olursa sormayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Dediğim gibi her türlü elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Yani yapacaklarınız bu kadar, çok basit. Başka hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Eğer dediğim gibi çarınız yani programı sildiyseniz, eski programı sildiyseniz ve çarınızdan çıkış yaptıysanız zaten çarınıza ulaşamazsınız. Onun için ticket atmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. Söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın kanalıma. Böyle içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız beni desteklemeye devam edin. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Hoşça kalın arkadaşlar.